Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhuriyet Halk Partisi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu üzerindeki baskısını artırıyor. Bugün Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili, e, dünden duyurduğu ve bayağı da esrarengiz bir şekilde duyurduğu bir basın toplantısı yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde münhasıran İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu hedef alarak. Dünkü ne gizemli dememizin sebebi şu, dedi ki ben yarın basın toplantısı yapacağım ve başıma bir iş gelirse diye, hani sanki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ya da onun taraftarları başına bir iş getirecekmiş imasıyla başıma bir iş gelirse diye dedi, üç arkadaşıma daha bunları verdim dedi. Üç arkadaşı Engin Özkoç, Engin Altay, şeyler iki grup başkan vekili daha ve Muharrem Erkek olduğu kuliste yansıdı. Muharrem Erkek Cumhuriyet Halk Partisi'nin hukuk işlerinden sorumlu. Hatta altılı masada da işte anayasa çalışmalarında filan Muharrem Erkek temsil ediyor. Genel Başkan Yardımcısı. Şimdi gelelim söylediklerine. Bayağı bir buçuk saati bulan neredeyse bir basın toplantısı yaptı. Ben bunları sizin için dokuz maddede özetlemeye çalıştım. Yani aslında Özgür Özel ne dedi? Yani Özgür Özel'in söylediklerinden çıkardığımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu üzerindeki baskıyı artırdığı. Çünkü işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun e, İmamoğlu'na soruşturma açılmasından, ne bileyim işte e, hani e, siyaset yasağına yol açacak davaların kaynak e, kişisi olmasından, e, diyelim Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef almasına kadar bir dizi e, şey var. Bir dizi e, ne derler? E, hedef gösterilmesini Cumhuriyet Halk Partisi açısından e, demek ki gerekli e, gösteren şeyler var. Gelelim e, Özgür Özel'in söylediklerini dokuz maddede toparlaması, özetlenmesine. Bir, diyor ki muhalefete karşı sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil diğer muhalif partilere karşı da harekete geçirilen Adalet Kalkınma Partisi bünyesinden ve özellikle İçişleri Bakanlığı'ndan harekete geçirilen bir troll ordusu var. Bu troll ordusundan ya da, ya da troll faaliyetlerinden hepimiz çekiyoruz ve neredeyse artık her siyasi grubun bir troll ordusu var. Fakat Adalet Kalkınma Partisi'nin buradaki tabii özelliği iktidarda olması. İktidarda olunca pek çok soru işareti beraberinde geliyor. Aslında soru işaretine de çok fazla gerek yok. İletişim Başkanlığı'nın ayrı bir sosyal medya ordusu var. Adalet Kalkınma Partisi'nin ayrı bir sosyal medya ordusu var. İkincisi bu troll ordusu, yani muhalefete karşı harekete geçirilen bu troll ordusunun diyor Telegram üzerinden, İçişleri Bakanlığı özelinde Telegram diye bir iletişim şeyi var. İşte WhatsApp gibi bir şey. Telegram üzerinde yirmi beş kişilik bir kapalı devre e, hesabı var diyor.
Ebabil Harekatı adı altında diyor. Ebabil bir kuş türü ve işte biz Lut kavmiyiz ya diye Özgür Özel hani orada açıklama getirdi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de işte Lut kavmi üzerine Allah'ın laneti geliyor ve orada işte ebabil kuşları üzerlerine taşlar, kayalar bırakarak işte Lut kavmini kahrediyor filan. Yani bu şey ona atıfta bulunuyor. Yani o sureye, o ayetlere atıfta bulunuyor. Burada diyor bir kapalı devre şey tarafından yönetiliyor. yirmi beş kişilik bir kapalı Telegram hesabı tarafından yönetiliyor. Ebabil Harekatı adı altında diyor. Üçüncüsü, buradaki talimatlar, yani yirmi beş kişinin e, kararı ve onların yayınları açık bir hesaba, sekiz bin kişilik bir açık hesaba e, aktarılıyor. Yani diyor ki işte bu sekiz bin kişi troll ordusunu oluşturuyor. yirmi beş kişi kurmay troller diyor Özgür Özel. Bu sekiz bin kişi de orduyu oluşturuyor diyor. Dördüncüsü, bunların altında diyor, bunları yöneten kişi İçişleri Bakanı'nın danışmanı Emin Şen. Ee, Emin Eminimsi diye bir hesabı var diyor. Şimdi buradaki e, enteresan şey, daha e, Özgür Özel bunu söylerken Eminimsi hesabı Twitter'da kapatıldı. E, ve İçişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama yapıldı. Şey diye, işte bu, bu kişi devlet memuru değildir, e, bizimle bir alakalı müşavir değildir, danışman kadrosunda değildir diye. Bunun üzerine de bu da soruldu tabii basın toplantısında Özgür Özel'e. Özgür Özel hemen yardımcılarından destek aldı ve e, daha iki bin yirmi yılında e, bu kişi Emin Şen, bakan danışmanı, İçişleri Bakanı danışmanı sıfatıyla Emin Şen'in Aydın Valiliğini e, ziyaret ettiği, onun başkanlığında bir heyetle ve Aydın Valisi'nin bu konuda e, attığı fotoğraflı bir tweet'i gösterdi basın mensuplarına. Yani böyle bir şey de var. İçişleri Bakanlığı hemen açıklama yaptı. Ee, işte biz e, bizim yanımızda çalışmıyor, bu danışman değil, dolayısıyla ticari faaliyetleri bizi ilgilendirmiyor anlamına gelen. Oysa iki bin yirmi yılından bir en azından Aydın Valisi'nin e, tanıklığıyla bir kanıt gösterildi. iki bin on yedi yılında da keza e, İçişleri Bakanlığı'nın internet sitesinde Emin Şen'in sosyal medya e, üzerine bir eğitim çalışması yaptığının duyurusunu da bulup çıkardılar. Dolayısıyla böyle bir tartışma hemen başladı. Hemen başladı ama zaten basın toplantısında daha soru cevap kısmına gelmeden Özgür Özel şimdi işte biz İçişleri biz sitemizi yenilemeyi unutmuşuzdur. İşte geçmiş tarihe ilişkin bir istifa mektubu bile alabilirler kendisinden filan diye tahminlerde bulunmuştu. Bu dördüncüsü. Beşincisine geliyoruz. Dokuz madde sayacağım ya size. Beşincisine geliyoruz.
Diyor ki Özgür Özel, bu şeyin, Emin Şen'in şirketleri var. Bu şirketlerin bir tanesi tamamen kendisine ait, bir tanesinde ortak var. Ortakları Fethullahçı diyor. Ortaklarının bir kısmı Fethullahçılıktan hani aranıyor yurt dışında diyor. Bir, bir tanesi, bir diğeri diyor işte Fethullahçılıktan on beş Temmuz'dan sonra yatmış çıkmış, hapiste yatmış çıkmış ama ne hikmetse ondan sonra Adalet Kalkınma Partisi'nin eğitim çalışmalarına girip başarı sertifikası almış diyor. Yani o sertifikayı da gösterdi. Ee, şimdi diyor bu şirketler, yani Emin Şen'in sahibi ya da ortağı olduğu şirketler diyor, e, Soylu'nun bir şekilde işin içinde olduğu eskiden Çalışma Bakanlığı döneminde ya da AK Parti Teşkilat Başkanlığı döneminde e, ya da İçişleri Bakanı olarak e, bir şekilde e, irtibat kurduğu bütün şirketlerin, pek çok şirketin diyor şeyini almış. Devlet kuruluşu var bunların arasında. Ee, işte yazılım ihalelerini, güven şey e, dijital güvenlik ihalelerini filan neler e, saydı. TÜBİTAK, Antalya Büyükşehir Belediyesi C H P'ye geçmeden önce, e, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi e, ve belediye başkanlarının şahsi danışmanı olarak görülüyor. Efendime söyleyeyim, e, Göç Filmleri e, Festivali, Etnospor, Etnospor Federasyonu'nun başında Bilal Erdoğan var e, biliyorsunuz. Teknofest falan, bu pek çok bir şey sardı ama en önemlisi, en önemlisi e, Emniyet Genel Müdürlüğü, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı, ikisi de İçişleri Bakanlığı'na bağlı ve sosyal medya hesap kontrolünün Emin Şen'de olduğunu öne sürdü Özgür Özel. Altıncı madde, size söyleyeceğim altıncı özet maddesi zaten bununla ilgili. Ee, dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Cumhuriyet Halk Partisi liderinin Hacer Foggo, e, bu derin yoksulluk ağı filan, şimdi C H P'ye katıldı. Hacer Fogo'nun uyuşturucu kullanımına karşı uyaran e, bir videosunu, e, videosuna cevabı İçişleri Bakanı'nın ya da hükümetten başka birinin değil, hemen hemen birkaç dakika arayla jandarma ve polis, jandarma ve emniyet tarafından yapılmış olması, hemen hemen aynı, yani bir tek tarih dışındaki şeyle aynı açıklamayı yapmış olmasının arkasında da bu işte Ebabil Harekatı ve Emin Şen'in olduğunu öne sürdü. Yedincisi, buradan yola çıkarak dedi ki demek ki dedi jandarma ve polisin sosyal medya hesapları Emin Şen'in arka cebindeki telefonun içinde. Bu telefonu birisi fark edip hacklese, korsan yazılım yapsa Türkiye'nin devlet güvenliği açık verir dedi. Bu da böyle bir iddia. Tabii burada jandarma ve polis ikisi de İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Ya İçişleri Bakanlığı'nın ya da jandarma ve polis teşkilatının bir şekilde herhalde bir şey söylemesi gerekiyor. Gelelim sekizinci maddeye.
Bu Emin Şen ve ekibi iki bin on üçten beri danışmanı olarak çalışıyorlar dedi. Şimdi iki bin on ikiye de döndü orada. Yani e, Demokrat Parti Genel Başkanlığı'nı yapmış bir kişi olduğu ve Tayyip Erdoğan'a çabuk en sert ifadelerle e, <clears throat> eleştiride bulunduğu, saldırdığı dönemlerde biliyorsunuz, hatırlıyor, hatırlayanınız vardır. iki bin on iki yılında Demokrat Parti'den Fethullah Gülen grubuyla e, yakın olduğu gerekçesiyle ihraç edildi. Eski genel başkan olmasına rağmen Süleyman Soylu sonra Adalet Kalkınma Partisi'ne katıldı. Teşkilattan sorumlu genel başkan yardımcısı oldu. iki bin on beş yılında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na getirildi. on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra da İçişleri Bakanlığı'na getirildi. Ee, bunu da iddia etti. Yani bir Fethullahçı geçmişi e, olduğunu da e, böylece tekrardan öne sürmüş oldu. Ee, Özgür Özel. Gelelim dokuzuncu maddeye. dokuzuncu maddede de dedi ki e, ya bu e, kişiler, bu trol ordusu e, zannetmeyin ki Adalet Kalkınma Partisi'ne ya da Milliyetçi Hareket Partisi'ne bağlıdır. Bunlar doğrudan Süleyman Soylu'ya bağlıdır. Yarın bir gün Süleyman Soylu Adalet Kalkınma Partisi ile ters düşerse, Özgür Özel'in ifadesiyle bu ebabil kuşları dedi, e, şeye e, sarayın üstünde dönmeye başlayacaktır dedi. Bundan şüpheniz olmasın dedi. Aynı şekilde Milliyetçi Hareket Partisi aleyhine de bunlar dönecektir diye iddiada bulundu. dokuzuncu madde dolayısıyla bu şeyde e, normal bir demokratik ülkede hemen görevi bırakması lazım ya da dedi Cumhurbaşkanı e, Erdoğan'ın bugün dedi bu gece e, görevden affını kabul etmesi. Hani o şey kullanılıyor ya, affını kabul etmesi e, lazımdır e, diye e, beyanda bulundu. Bu e, şeylerin altında yani bir ayrıntı daha var. O ayrıntıyı sizle paylaşmak e, durumundayım. Çünkü bu iddiaların e, şeyi altında, ağırlığı altında kaybolabilir. E, diyeceksiniz ki nereden çıktı bu iş dedi. Hükümet yetkilileri diyor ya dedi, bazen bir vatansever çıkar bir bilgi verir. Belki de dedi bu e, işlere katılan, bu Ebabil harekatına katılan bir vatansever vardır. Oradan gelmiştir bize belgeler belki de dedi. Şimdi bu enteresan bir şey. Çünkü geçtiğimiz sene Kılıçdaroğlu'nun bürokrasiye yaptığı uyarıdan sonra hatırlayacaksınız, biz de yayınlarımızda birkaç kere tartıştık bunu. Bürokraside, özellikle orta kademe bürokraside ve e, hani geleceklerinden endişe eden, bu işlerin içine fazla girmiş ama çok da partizan görünmek istemeyen kişilerden bilgi sızıntısı muhalefete başladı diye size duyurmuştuk. İşte buradaki ayrıntı, hani bir e, laf vardır ya, şeytanın gör dediği ayrıntı, e, işte bu. İşte bu. Demek ki içeriden bilgi gidiyor.
Bakalım başka daha ne bilgiler çıkacak ama işte İçişleri Bakanlığı yalanlıyor, bizde böyle bir müşavir yoktur diye. Özgür Özel iki bin yirmi yılına kadar Aydın Valisi'ni tanık göstererek müşavir görevine bu Emin Şen'in devam ettiğini gösteriyor. Ama mesele burada Emin Şen orada çalışıyor mu çalışmıyor mu değil. Mesele burada İçişleri Bakanlığı'nın bizlerin vergileriyle, kamu kaynakları, belediyeler kamu kaynağıdır değil mi? Ya da resmi kuruluşlar. Bir tamamen e, muhalefetin, muhalefete yönelik olarak bir e, sosyal medya sabotajı mı diyelim artık ya da troll faaliyetine e, girdiği iddiasıdır. Bu çok ciddi bir iddiadır. İlk defa bu kadar ayrıntılı iş, işliyoruz. Şimdi hemen e, sosyal medyada da başladı. Aman işte palavra attı falan filan diye. Palavra attıysa bunu önlemenin bir yolu var. Hemen soruşturma açılır. E, iddiasını ispat etmesi istenir. Biter gider. Normal bir ülkede olması gerekenler budur. Ama e, ilginç bir tartışma daha gündemimize girmiş bulunuyor. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.